Hafta öğrencilerinden kalma yemekler küflenmiş.
Öğrenmek değil Sayın Vekilim.
Şunu yani bak.
Bir an evvel baksınlar, bizi
Küflenmiş yemekler var ya.
Ali Aslan.
göndersinler evlerimize.
Evet, benim. Şimdi bakın, ben buraya geldim. Gelin isterseniz bakın. Zerre kadar temizlik yok ve bize burada insanca muamele yapılmadı.
Ben şimdi onları sen aradığın için ben onları görmeye geldim arkadaşlar. Zaten ben pazar günü işimi bıraktım. Yani sizden daha kıymetli hiçbir şey yok.
Ya gerçekten vekilim öyle bir apar topar getirdiler ki bizi buraya.
Tamam, apar topar getirdiklerini ben de biliyorum.
Gerçekten yani.
Yıldırım Kaya, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısıyım, Ankara Milletvekili.
Memnun oldum.
Allah devlete
Evet.
Benim ismim Yusuf.
zeval vermesin. Vekilim.
Yusuf Parlak. Biz işçi vizesiyle geldik.
Bizim ikamemiz var hocam.
Bizim ikamemiz var ve bizim sıhhat belgelerimiz.
Şimdi anladım. Bakın, bakın hangi koşulda geldiğinizin bir önemi yok. Tedbir amaçlı bu alınıyor ama yapılması gereken şu. Burada sizin yiyecek, içecek, her türlü
Anlıyoruz.
O da yok.
temizlik işleriniz yapılacak.
O da yok.
Ama şöyle demeyin.
Hiçbir şey yok.
İşçi gelen, Umre'den gelen diye bir ayrım yapmıyor.
Şimdi şöyle bir şey de var.
Bir kontrol sizin için bu yapılan, sizin için yapılacak.
Bize yapılsın kontrol.
Peki
Peki kontrol
Şu an
Ama
kontrol amaçlı yapıldığı
doktor hiç kimse yok hocam.
yapıldığı Tamam, onlar gelecek.
söyleniyor ama Sayın Vekilim.
Ne hemşire var ne doktor var, hiç kimse yok.
Şimdi bak, bak bir saat bir saniye. Ankara Valisi de şimdi geliyor. Ben Sağlık Bakanı'yla gidip görüşeceğim. Tamam mı? Ankara Valisi'yle görüşeceğim. Gençlik ve Spor Bakanı, çünkü ona bağlı burası. Onunla da görüşeceğim. Bu konuda elimizden gelen, sizin için faydalı olan neyse onu yapacağız.
Aha geldi. Vekilim. Vekilim bizi karantinaya aldılar ama karantina diye bir şey yok. Ahırdı ahır.
Vallahi biz burada hasta olacağız.
Ahır.
İnan ki Türkiye'den geldik
Böyle söyleyeyim, biz burada hasta olacağız.
Anladım.
hasta değiliz.